Erdoğan, Şule Yüksel Şenler Vakfı'nın açılışında başörtüsü meselesinde referanduma gidileceğini açıkladı. Kilidi milletin iradesi açacak dedi. Hangi kilit ki bu? Başörtüsü yasağı mı kaldı? Kamu kurumlarında başörtüsü yasağı kalkalı neredeyse on yıl oldu. Sokakta, üniversitede, mecliste gerginlik bitti. Şimdi yeniden köpürtmekteki amacı bir, eski bir ihtilaftan yeni bir gerilim çıkarmak. İki, gündemi ekonomik krizden kimlik siyasetine çevirmek. Üç, kaybetme riski olan seçimi başörtüsü sayesinde kazanmak. Erdoğan konuşmasında Şenler'in kendi hayatında özel bir yeri olduğunu söyledi. Hatırlatalım, Şenler Erdoğan'la eşi Emine Hanım'ı tanıştırıp evlendiren isim. yirmi yedi yaşında tesettüre girmiş bir yazar. Verdiği konferanslarda pek çok genç kızı kendi tarzında örtünmeye ikna etmesiyle tanınıyor. bin dokuz yüz yetmiş birde Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, esasen Kur'an'da örtünmek veya açılmakla ilgili bir ayet yoktur demesi üzerine Şenler Sunay'a hitaben bir mektup yayınlamıştı ve Cumhurbaşkanı'nın Allah'tan ve milletten özür dilemesi gerektiğini söylemişti. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı'na hakaretten yargılanmış, sekiz ay hapis yatmıştı. Erdoğan konuşmasında Şenler'in dönemin Cumhurbaşkanı tarafından açıkça tehdit edildiğini, isminin infaz listelerinde yer aldığını hatırlattı ve faşizmin kol gezdiği karanlık yıllarda Şenler'in mücadelesiyle insanlara özgüven aşıladığını söyledi. Bugün Cumhurbaşkanı tarafından açıkça tehdit edilen ve ismi infaz listelerine konulan biri olarak söyleyebilirim ki günümüzün karanlık yıllarında bin dokuz yüz yetmiş birinkinden de ağır şekilde kol geziyor faşizm. Ve onu aşma mücadelesinin en yoğunlaştığı, sandığın yaklaştığı anda Erdoğan, kullanım tarihi geçmiş bir silahı yeniden kılıfından çıkarıyor. Seçim kampanyasına başörtüsünü bayrak yaparak girmeye hazırlanıyor. İşe yarar mı? Altılı masa bu oyuna gelmezse yaramaz. Ama kampanyada Erdoğan'ın bakın bunlar yine yasak getirecek yalanıyla ekonomik krizin üzerini başörtüsüyle kapatma taktiğine şimdiden hazırlık yapsalar iyi olur.